Merhabalar, Malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. Bugün Adım Adım LGS video serisinde cebirsel ifadeler konusuyla devam ediyoruz. Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı müfredata göre 5 kazanımımız var. Bu kazanımların her birini farklı bir videoda işleyeceğim. Videolarımız kısa kısa olacak. Bu videolardaki temel amacım da özellikle çocuğu liselere giriş sınavına hazırlanan velilerimize yardımcı olmak. Çocuğunuza matematik konusunda yardımcı olmak istiyorsunuz ve özellikle cebirsel ifadeler konusu zor bir konu. Çocuklarımızın zorlandığı bir konu. Burada mesela yardımcı olmaya çalışırken ne yapmanız gerekiyor? Eski bildiklerinizi hatırlamanız gerekiyor. Onun dışında yeni bir takım konular var. Ne var mesela? Modelleme var. Modellemeyi öğrenebilmek için belki bu videolara başvurabilirsiniz. Dolayısıyla hedef kitlemi bu şekilde belirledim. Bu noktada da bu videoyu izliyorsanız eğer çocuğu liselere giriş sınavına hazırlanan velilere etrafınızdaki bu videoyu önerirseniz, videoyu paylaşırsanız sevinirim. Onun dışında görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bir de videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın diyorum. Şimdi tekrar baştan alalım. Ne diyoruz? Matematik öğretim programında yayınlanan kazanımlara göre ilerliyoruz. Bu kazanımlar çocuklarımızın sorumlu olduğu şeyler. Mesela sınavda buradan sorumlular. Bu şekilde 5 kazanım inceleyeceğiz. Birinci kazanımımız ne diyor? Basit cebirsel ifadeleri anlar ve farklı biçimlerde yazar. Şimdi burada bu kazanımın devamında terimlerden bahsediyor. İşte değişken, terim, katsayı, sabit terim gibi şeylerden bahsediyor. Bunlara değinelim. Önce bunları hatırlayalım. Sonra burada birkaç uygulamamız var. Onları yapıp videoyu kapatalım. Cebirsel ifade ne demek? İçinde en az bir bilinmeyen ya da yani değişken barındıran ve işlem içeren ifadelere biz cebirsel ifade diyoruz. Peki değişken ne demek? Şimdi bu tanıma bakarsak, kalemimiz nerede? Şuradan. Bu tanıma bakarsak bilinmeyen değişken tanımı var. Değişken tanımını yapalım o zaman. Bilinmeyen yani. Peki cebirsel ifadede diğer anlamı cebirsel ifadedeki harf veya semboller bu şekilde tanımlanmış ama ben Wikipedia tanımına da baktım. Bu daha güzel bir tanım. Neden? Onu anlatacağım. Bir kümenin herhangi bir elemanını temsil etmek için kullanılan sembol, cebirsel ifadede sayı simgeleyen sembol anlamına geliyor değişken dediğimiz. Şimdi bir kümenin herhangi bir elemanını temsil etmek için kullanılan bir sembol. Bakın çocuklarımız bunu çok kaçırıyorlar. Ben lisede öğretmenlik yapıyorum fakat şunu gözlemliyorum sürekli. Çocuklarımız harfli bir işlem ortaya çıktığında, bununla karşılaştıklarında afallıyorlar. Neden afallıyorlar? Çünkü çocuklarımız oradaki harflerin aslında bir sayı anlamına geldiğini ya da bir eleman anlamına geldiğini algılayamıyorlar. Mesela şöyle bir şey yazıyoruz biz lisede. A elemanıdır mesela, N diyoruz. N doğal sayılar kümesi. Demek ki A da o kümenin elemanı olduğuna göre bir doğal sayı. Mesela 1 gibi, 2 gibi, 5 gibi, 10 gibi bir doğal sayı. Ama çocuğumuza bunu yazdığımız anda çocuk burada hem N bir harf hem A bir harf bir de elemanıdır diyor. Bunu algılayamıyor. İşte o yüzden Bu kısım önemli. Aslında cebirsel ifadelerde kullandığımız semboller, x'ler, y'ler, a'lar, b'ler, c'ler, bunların her biri bir sayıyı simgeliyor. Hangi sayı? O işte değişiyor. Yani o duruma göre, oradaki problemin durumuna göre değişebiliyor. Bir şeyi sembolize ediyor. Cebirsel ifadede de neyi sembolize ediyor dedik? Sayıyı sembolize ediyor. Bu arada bir şey daha hatırlatayım. 2021 liselere giriş sınavında cebirsel ifadeler konusundan iki tane soru soruldu. Bunlar LGS 2021'in 1. ve 13. soruları. Bunları da videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. Yani sınav sorularının linkini ekliyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Özellikle modelleme konusunu geçen sene sormuş Milli Eğitim Bakanlığı. Gelelim terim tanımına. Peki terim ne? Cebirsel ifadede toplama ve çıkarma, artı ile eksi işaretleri arasında kalan kısma terim diyoruz biz. Katsayı dediğimiz terimin önündeki sayı, sabit terim dediğimizde değişkeni olmayan. Yani şöyle diyebilirsiniz buna: içinde harf barındırmayan, harf içermeyen terimlere biz sabit terim diyoruz. Dolayısıyla eğer bir ifade harf içermiyorsa ne içerecektir? Sayı içerecektir. Sadece sayı olacaktır. 5 gibi, eksi 5 gibi, 10 gibi, eksi kök 2 gibi bir şey olacaktır. Peki sabit terimin olayı ne? Sabit terim de aynı zamanda bir katsayıdır. Mesela 5 dediğinizde aslında o şu anlama geliyor. Hem sabit terim olarak 5 hem de katsayı olarak 5 anlamına geliyor. Gelelim örneklerimize. Burada birkaç cebirsel ifade verilmiş. Bu cebirsel ifadelerin değişken, terim, katsayı ve sabit terimlerine bakalım. Şimdi 6x artı 3 değişken kim? İçindeki harf. Kim o? X. Bunun değişkeni x. Keşke bir tane de iki değişkenli vereydik. Onu da yazalım şöyle. 28x artı 3y diyelim. Bu da yeni örneğimiz olsun. Hadi bakalım şöyle ekledik. Şimdi terimleri ne o zaman? Birisi 6x, diğeri 3. Çünkü terim ne demekti? Artının bir tarafında kalan, diğer tarafında kalan. Bunların her biri birer terim. Katsayılar neler? Bakın x'in katsayısı ne diyor bize? Katsayının tanımı neydi? İmdat. Terimin önündeki sayıydı. X'in önündeki sayı 6. Bir de şunu demişti. İçinde harf barındırmayan, yani sabit terim de aynı zamanda bir katsayıdır. O zaman bu 3 de bir katsayıdır. Sabit terimimiz ne? İçinde x barındırmayan, harf barındırmayan terim sabit terim. O da nedir? 3. Diğer tarafa geldim. Değişkenimiz burada x, burada x, burada x ve y değişkenlerimiz. Yani 2 değişkenli, 3 değişkenli, 5 değişkenli olabilir. Terimler ne peki? 7x küp var bir terim, diğer terim eksi 4x kare, diğer terimim 6. Katsayılarım ne? 7 var, 4 var, pardon 7 var, eksi 4 var, bir de 6 var. Son olarak sabit terimimiz ne? 6.
İçinde x barındırmayan, harf barındırmayan terim 6. Üçüncüye geldik. Bunun terimi eksi 28x. Peki katsayısı ne? Eksi 28. Harfin önündeki sayı katsayıydı. Sabit terimi var mı? Yok. Demek ki sabit terimi nedir? Sıfırdır. 28x artı 3y. O zaman terimler neler? 28x ve 3y. Katsayılar neler? 28'e 3 sabit terim var mı? İçinde x veya y barındırmayan terim olmadığı için sabit terim 0. Şimdi burada kazanıma dikkat ederseniz ne diyor bize? Basit cebirsel ifadeleri anlar. Okey. Ne olduğunu anladık. Terim ne, sabit terim ne, işte katsayı ne, işte değişken ne, bunları algıladık. Bu tamam. Bunu anladık. Peki devamında ne diyor? Farklı biçimlerde yazar. Şimdi dikkat ederseniz aslında burada da bir cebirsel ifade var. Fakat bu cebirsel ifadenin iki parantezin arasında bir artı işareti var. Bu artı işaretinden kaynaklı ben bir toplama işlemi yapabilirim. Bu toplama işlemi yaptığım zaman da ne anlama geliyor bu? Cebirsel ifadeyi farklı biçimde yazma anlamına geliyor. Peki yazalım, hemen yapalım o toplama işlemini. Burada çocuklarımız zorluk yaşıyorlar. Ne zorluğu yaşıyorlar? Hemen söyleyelim. Çocuk şimdi işlem yaparken bakıyor, diyor ki 6x kare içinde x var. Eksi 4x içinde x var. Artı 5x içinde x var. O zaman ben bunları toplayıp çıkartayım diyor. 6'dan 4 çıkartıyor. 2, 2'ye 5 ekliyor. <clears throat> Buraya 7x veya 7x kare gibi yanlış bir şey yazıyor. Buraya ne yazması lazım aslına bakarsanız? Buraya yazması gereken şey şu. X kare farklı bir cins, x'ler farklı bir cins ve 9 farklı bir cins. Alışmak için siz de böyle farklı cinslerin altına farklı çizgiler, farklı noktalar koyarak bunları ayırt edebilirsiniz ve toplama çıkarma işleminde çocuğunuzun bunu daha rahat kavramasını ve yanlış işlemler yapmamasını sağlayabilirsiniz. Buradaki olay şu: x kare demek bir şeyin karesi, bir şeyin kendisiyle çarpılmış hali ama x'te bu çarpılma yok. Çarpılmadığı için de bu eleman elmalar, bu eleman armutlar. Ne diyorduk? Elmalar ve armutlar toplanıp sonuca elma ya da armut yazamazsınız. Sonuca ne yazarsınız? Meyve yazabilirsiniz. İşte biz bunları meyve cinsi olarak topluyoruz. Dolayısıyla 6x kareden 4x çıkartırken 2x ya da 2x kare gibi bir şey yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? 6x kare bambaşka bir şey. Onu kendi halinde yazıyoruz. 6x kare. Peki diğer taraftan ne yapıyoruz? Eksi 4x artı 5x. Ne yapar bu da? Artı x. Bir de ne var? Artı 9'um var. Bakın ne yaptık? Cebirsel ifadeyi, verilen bir cebirsel ifadeyi farklı bir şekilde, farklı bir formatta yazdık. Peki buraya geldik. Burada ne yapacağız? 8x kare artı 7x eksi 4x kare artı 3x. Hocam ne yaptın sen ya? Ne yaptık? Çok basit. Bu eksiği ne yaptık? Dağıttık. Aslında parantezin önündeki eksi ne anlama geliyor? Bu ifadeyi sen bir eksiyle çarp deniyor.
Eksi ile 4x kareyi çarptım. Eksi 4x kare. Eksi ile eksi 3x'i çarptım, ne oldu? Artı 3x oldu. Şimdi bunu düzenlersek bakın 8x kare, x kareli terimler bunlar. X'li terimler de bunlar. Bu sefer altlarına nokta koyarak yapıyorum. Farklı cinsleri ifade ettiğini göstermek için. 8x kareden 4x kare çıkarsa 8'den 4 çıktı. 4 kaldı. 4 tane ne kaldı? X kare kaldı. 8 elmadan 4 elma çıktı. 4 elma kaldı. O zaman 8x kareden 4x kare çıktığında da 4x kare kaldı. 7x ile 3x'i topluyorum. 7 elma ile 3 elmayı topladım. Ne oldu? 10 elma oldu. Burası ne yaptı? 10x yaptı. LGS hazırlık kitaplarında bol bol böyle örnekler var. Özellikle en başında cebirsel ifadeler konusunun en başında böyle bol bol örnek var. Bu örnekleri yapmanızı özellikle tavsiye ederim. Neden? Çünkü ilerleyen zamanda bu işte özdeşliklerle çarpanlara ayırma bilmem ne falan konuları girdiğinde diğer kazanımlarda söylüyorum. Orada daha rahat hareket edebilmek için bunları iyi yapabilmek gerekli. Bu video bu kadar. İkinci kazanımla devam edelim. Lütfen bunun devamındaki videoları da izlemeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Çocuklarınıza da başarılar dilerim. Hoşça kalın.